Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tek parça kolay bir bebek patiği öreceğiz. Ben mavi renk tercih ettim. Bunun için elimde dört milim şişlerim ve Nako Vega Unipin var. Siz istediğiniz ip ve şişle örebilirsiniz. Öncelikle otuz yedi tane e, ilmek attım ben bunu. üç aylık bebek için yapıyorum. Yeni doğana da rahatlıkla örülebilir. İlmeklerinizi iki arttırıp iki azaltarak veya üç arttırıp üç azaltarak yapabilirsiniz. Onu da anlatacağım. Haroşa örüyoruz bu örgümüzde. Ben haroşamı hep e, ön yüzden örerek ilerliyorum. Bir önceki videomuzda da tek parça kolay bir bayan patiği örmüştük. Ona da bakabilirsiniz. Hemen örgümüzün düz kısmından düz ilerleyerek devam edeceğiz. Şuraya takıldı ipim. Hiçbir şey yok bu örgümüzün. Çok çok basit. Hemen oturun. Çayınızı yudumlayıp televizyonunuzu izlerken örmeye devam edin. Şöyle bakın. Siz tersten boyundan örüyorsunuz eğer haroşanızı genelde tersten örüyorsunuzdur, yapıyorsunuzdur. Şöyle yavaş örüyorum ki bilmeyen arkadaşlarım da var. Onlara da yardımcı olalım. Dediğim gibi eğer biliyorsanız buraları hızlıca geçebilirsiniz. Çünkü burada sadece ben haroşa örüyorum. Ben her videomda belirtiyorum. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. Çünkü örgümüzün yan kısımlarının daha düzgün olması için hemen diğer sıraya geçiyorum. Düz örüyorum. Haroşa nasıl oluyor arkadaşlar? Düz örgüyle başladıysanız şişinize sürekli düz örüyorsunuz istediğiniz ölçülere gelinceye kadar. Şunda bir sıkıntı oldu. Hemen düzelteyim. İpin biraz katlarına ayrılıyor. Onun için takıldı, kusura bakmayın. Şimdi ben toplamda on dört diş haroşa sırası öreceğim. Daha sonra yanlarından keseceğim. O kısmı da zaten tek tek anlatacağım sizlere. on dört sıra haroşamı tamamladım. on dört sıra dediğim on dört diş haroşamı tamamladıktan sonra toplamda on tane ilmek kesmeye başlıyoruz. on tane ilmeğimi kestikten sonra haroşa örmeye devam ediyorum. Sırayı bitirip başa döndüğümüzde diğer taraftan da on ilmek daha keseceğiz. Bu şekilde bebek patiğimizi, e, tamamen oluşmaya başlayacak ve düz örmeye, yani haroşa örmeye devam edeceğiz. İlmek sayılarımız azalmış olacak.
Şimdi diğer başa geçtik. Burada da kesme işlemimizi yapalım. Bir tane düz örüyorduk. Şöyle. Daha sonra bir tane daha düz örüp diğerinin içinden ilmeğimi geçirerek on ilmek kesiyorum. Sağdan ve soldan onar tane ilmek kestikten sonra ortada on yedi tane ilmeğim kaldı. Bunları da artık tekrardan haroşa örmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortalama bir karıştan daha az. Yani toplamda on bir, evet toplamda otuz bir dişte burada haroşa sırası ördüm. Burada on dört yapmıştım. Burada da otuz bir tane ördükten sonra otuz bir diş, yani şu şekilde yaptıktan sonra artık kesme işlemine geçiyorum. Ben şurada bir tane kesmiştim. Yanlarda zaten göster-, göstermiştim size ama tekrar göstereyim. Bir tane ördüm. İkinciyi de örüp birini diğerinin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde hızlı oluyor. Bazıları daha farklı bir kes. Şu şekilde arkadaşlar, burada on dört diş ördükten sonra haroşa sırası. Burada da otuz bir sıra ördükten sonra artık kesme işlemine geçiyorum. Burada zaten size kesme işlemi nasıl yaptığımı anlatmıştım ama tekrar burada da göstermek isterim. Çok kolay bir bebek patiği. Hemen bitti, yani bir çırpıda televizyon izlerken yapıp bitirebilirsiniz. Şöyle bir, iki tane ördükten sonra birini diğerinin içerisinden geçiriyorum. Ben kesmeyi böyle öğrendim. Böyle devam ediyorum. Bazıları tığ ile kesiyor. Onlar onun kolayına daha çok gidiyor ama bununla ben daha rahat yapıyorum. Bazıları da galiba direkt dikerek yapıyorlar. Ama bence en kolayı bu. Hiç şişlerden bir daha çıkarıp takma olayı yok. Bu şekilde kesiyorum. Şu şekilde kesme işlemini tamamladım. Öncelikle patiğimizin burası düz. Bu ta-, bu taraf ters kısmı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi bunu şu şekilde tutacağım.
Şöyle iğnemi ipimi taktıktan sonra öncelikle şu ikisini birleştireceğim. Bilek kısımları oluyor. Güzel bir şekilde onu sabitlemek istiyorum. En üstteki ilmeğime taktım. Hemen onun karşısına gelecek şekilde bakın. Bu ikisinden şöyle iki tur geçirip orayı bir sağlamlaştıracağım. Burayı biraz uzun bırakıyorum ki daha sonra onu gizleyeceğim orada. Şöyle bakın, sıkı sıkı yaptım. Bir tane daha geçirdim içerisinden. Böylelikle gayet de sıkı oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bir alt haroşanın kısmından alıp aynı şekilde karşısındakine geçiyorum. Şuraya. Bu sefer direkt bunun altındakinden karşıdakine. Bu şekilde aşağıya doğru dikme işlemine devam ediyorum hemen. Muntazam bir şekilde diktim bakın. Şimdi ise şu kısmı katlıyorum. Şurayı da tam olarak ortalıyorum. Bakın tam ortaladım. Bu kısmı katlayıp bu sefer de buradan ortayı alarak bu tarafa gideceğim. Tekrar isterseniz siz çift dikersiniz. Buradan aşağı inip tekrar dönersiniz. Hemen şöyle alıyorum şöyle üstten. Şu şekilde ilmekleri tamamlayarak dikeceğiz. Üste yaptığım gibi, hatta şuradan hemen alayım. Sizi en yoracak yer açıkçası dikme işlemi, örme işlemi çok basit. Örme işlemini hemen, hele ki eliniz hızlıysa örüp bitirirsiniz, bir çifti tamamlarsınız. Bir tek dikme işlemi birazcık oyalayıcı. O kadar. O da her işin bir zorluğu vardır açıkçası. Bu da onlardan.
Evet arkadaşlar, dikme işlemimizi de tamamladım ben. Şöyle biraz daha düzelteyim. Ayak mankenime giydirdim. Bakın. Bilek kısmı bu. Siz isterseniz böyle uzun olsun istemiyorsanız eğer on dört yapmıştık ki onu ona dokuza falan düşürebilirsiniz ama katlamak istedim ben şöyle güzelce. Onun için bu şekilde yaptım ve ana kuzusu ipim vardı benim elimde. Onunla da şu yanlarını tığladım. Sadece ilmeklerimin üzerinden geçerek tığladım. Çok basit ve bakın sıcacık tutacak bir bebek patiği oldu. Şöyle dikiş izlerimiz altı düz, yanları şöyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir önceki videomda da çok kolay bir bayan patiği yapmıştım. Yine böyle tek parça örüp hemen bir çırpıda dikip bitirip giyiyoruz. Bir sonraki videomda da güzel bir örgü modeliyle geleceğim sizlere. Bildirimlerimi eğer açmadıysanız sağ alt köşeden abone olup bildirimlerimi açabilirsiniz. Hoşça kalın. Toplamda elli tane ilmek atacağım. Toplamda elli tane ilmeğimi attım. Örgüm artık hep aynı gidecek. Haraşo örgüsü. Haraşo örgüsünü bilenleriniz vardır ama dediğim gibi e, bilmeyen arkadaşlarımız da var ve ben onlar için de öğrenmelerini istiyorum. Haraşo örgüsü sürekli hep aynı yerden alıyoruz. Örgümüze ters alarak mı başlıyoruz? Sürekli önden de arkadan da ters örerek devam ediyoruz. Ben düz örgü örmeyi sevdiğim için ve e, böyle parmağıma dolayarak ördüğüm için düz örgü benim hep kolayıma geliyor. Her zaman örgümün sıra sonuna kadar ve istediğim ölçülere gelinceye kadar düz örgü olarak öreceğim. Dediğim gibi bakın araya batıyorum, ilmeğimi alıyorum. Araya batıp ilmek alıyorum. Bu düz örgü sürekli aynı şekilde devam ettiğimizde de bu örgünün adı haraşo örgüsü oluyor. Son ilmeğime geçtim. Örgü bilmeyen arkadaşlar için şunu vurgulamak isterim. Ben son ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi de benden tarafa çekiyorum. Bunun sebebi örgümüzün yan, yan kısımlarının düzgün ilerlemesi. Bunu buraya takıyorum. Ve bazıları ilk ilmeği örmezler. Ben de ilk ilmeği her zaman düz örüyorum. Ama her zaman arkadaşlar. Bu sırada ör-, ters örecek olsam da yan kenarlarımın düz ilerlemesi için düz alıyorum ki bu sıralar çok muntazam ilerlesin. Ne demiştim? Her zaman haroşada hep aynı yönden. Bakın diğer sıraya geçtim, arka kısmına. Yine düz alıyorum.
Bu kadar basit. Her bir aşamasını anlatmayacağım şimdi. Ben bunu istediğim ölçülere gelinceye kadar bu şekilde haraşo örmeye devam edeceğim. Toplamda kırk beş diş sıramı tamamladım arkadaşlar. Şöyle sayarsak kırk beş diş haraşo sıram var. Ve artık kesme işlemine geçiyoruz. Kesli, kesme işlemini direkt kesmiyoruz. Bir sıra azaltacağız. Bunun da sebebi direkt dik olmasın. Birazcık örgümüze ovallik katsın. Diğer sırada da keselim diye. Birinci ilmeğimi zaten düz aldım. Bunu sizlere anlatmıştım. Şu kısımları bakın ne kadar muntazam oldu benim dediğim gibi yaparsanız. Tabii sizin de bir kendinize özgü düzgün örüşünüz vardır. Herkes farklı yapıyor bu sırayı. Öncelikle iki tane ilmeğimi alıyorum. İlk ilmeğimi düz ördükten sonra bu sırada hep ikişer ilmek alarak örmeye devam ediyorum ki dediğim gibi ilmek sayımı azaltacağım. Bir sonraki sırada da kesme işlemi yapacağım. Kesme işlemine geçiyorum. Hemen ilk ilmeğimi düz ördüm. Ben şu şekilde yapıyorum. Herkes farklı yapıyor bazıları. İkinci ilmeğimi de ördüm. Şimdi ilk ördüğüm ilmeğe şişimi takıyorum ve diğerinin içerisinden bunu geçiriyorum. Şu şekilde. Bir tane örüp diğerinden ilmeğimi çıkartıyorum. Kolay bir ilmek kesme yöntemi. Şöyle. Bu şekilde kesme işlemimi tamamladım. Öncelikle patiğimizin burun kısmını keseceğim, dikeceğim. Şu şekilde patiğimizin bakın ne güzel oval bir şekilde kesme işlemi bitmiş oldu. Patiğimizin uç kısmı oluyor burası. Öncelikle bu kısmı dikmekle başlıyoruz. Ee, iğneye bir ip taktım ve uç kısmına bağlamadım. Çünkü buradan telleyerek gideceğiz ve e, ucunda büzüştüreceğiz. Şu şekilde bütün ilmeklerden şöyle geçirerek ilerleyeceğim. Bütün ilmeklerimin içerisine takıyorum. Şöyle de yapabiliriz.
Taktım ve bir taraftan çekiyorum. Şöyle güzelce büzüştürüyoruz ki sıkı sıkı. Şöyle birbirine düğüm atıyorum ve iki taraftan sıkıca çekiyoruz. E, tam kapanmıyor. Onu da tekrar üzerinden geçireceğiz ve sıkıca kapanmış olacak o kısım. Bakın. Güzelce dikiyoruz. Bundan kolay patik yapımı yok. Küçük bir kısım kaldı. Onu da içten tekrar dikmeye devam ediyorum. Tekrar tellerin arasından şöyle göstereyim. Geçeceğiz. Şöyle şöyle. Bu şekilde burayı da sıkıştıracağım. Bu kısmı güzelce sıkılaştırdıktan sonra burun kısmından tepeye doğru, e, burada ne kadarlık dikmek istiyorsanız, hani bazıları daha kısa sever uç kısmını, bazıları da neredeyse bileğe kadar hoşlanırlar. Dikmeye başlıyoruz. Burası tersi. Şöyle eşit tutaraktan bir sağdan bir soldan, bakın iğnem buradan gitti. Tepeden almıyorum. Hemen yandakine geçip karşılıklı gelecek şekilde sıkı sıkı dikiyorum. İsterseniz siz iki tur gidersiniz. Daha emin olursunuz ve daha sağlam dikmiş olursunuz patiğinizi. Şu şekilde karşılıklı olarak dikiyoruz. Gerçekten çok basit bir e, patik. Dikmesi de olsun, örmesi de olsun. Bir günde eliniz hızlıysa eğer iki üç çift örebileceğiniz bir patik. E, evet çok şık olmasa da şu şekilde düşünün. Evinizdeki kalan iplerinizi değerlendirerek ayaklarına sıcacık oluyor. Çok da güzel hediye olur. Çünkü el emeğine önem veren insanlar çok fazla. Hazır aldığınız bir çorapla veya patikle bu patiklerin gerçekten değeri ölçülemez diye düşünüyorum. Umarım sizler de benimle hemfikirsinizdir. Bu şekilde bakın ben bir iki tane daha örü dikeceğim şöyle şuraya kadar. Daha sonra da arka kısmının dikme işlemine geçeceğiz.
Uç kısmına dikme işlemini tamamladım. Bu kısmı da biraz önceki dediğim gibi aynı işlemle dikerek aşağıya doğru ineceğiz. Evet, şu şekilde artık patiğimiz giyilmeye hazır. Bakın arkasında diktim. Önü de şu şekilde. Siz isterseniz önüne bir fiyonk yapabilirsiniz. Bir beş altı veya on tane haroşa örerek dikdörtgen oluşturursunuz. Ortadan da büzüştürürsünüz. Ben gerek duymadım. Şu şekilde otuz sekiz, otuz yedi, otuz dokuz, neredeyse kırk numara belki olma ihtimali var. Şu şekilde çok hoş oldu. Bunda da her zaman elli, elli ilmek başlıyoruz. kırk beş diş örmüştüm ya. E, ayak sayınıza göre isterseniz azaltırsınız kırk beş dişi, kırk dişe. İsterseniz de kırk sekiz kırk dokuz diye arttırırsınız ki ayak numaranız da olsun. Bu ipinizin kalınlığına ve şişinize göre de değişir. Ben burada Nako Elite Baby ip kullandım. Şişte dört milim kullandım. Kalın kullanırsanız ve kalıntı şiş tercih ederseniz daha hızlı ilerler. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.